Bak diyor paylaş.
Axudini. Facebook'a xudini. Bir Facebook'a ya. Bırak bırak adi adi bırak.
Vere hello.
Ben var. Yani kaçıyor burada. Burada.
Abdullah Bağlar. Na, canlı mezat. Bak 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 kebi. Abdullah Bağlar. Na Ahmet bile şey. Kebi. Paketi. Ya.
Ne yapıyor? Ya niye aşıyor?
Ew çi? Ew çi?
Ne bağları?
Şilov? YouTube ki?
YouTube çi mi ne?
Mir canlı mezat. Öyle kadar öyle. Abi ya.
Allah ya ya.
Ha.
Paylaş.
Tut. Tut biraz. Abi kapışın. Abi koy. Baba baba.
Evet.
Ahmet bir zaman hadi bir zaman ne ya?
Ne kalır?
Mora ne? Kaç var? Demek ki her gün bile yaptın.
Ne abi aşacak ha.
Gerçek mi?
Apo işte direkt işte ne fazla ne diyor insan. Bu direkt işte ne fazla ne diyor.
Wara mor tora vir. Ne for. He?
La hadi.
Ma şuguli. Ne şuguli?
YouTube'da daha aktif zaten. Ne?
Ha. Şarkı ya. Kule.
Esas.
Ha. Abi YouTube ama aktif var ya. Hadi çıkıp bu kabini. Ama gerek mu fesat pornoka. Güzel.
Ne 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 ne? Ne kabarmış kresine.
Var mı kana?
Kapatma ha. Bekle. Ya şu şey var ya. Açıldı. YouTube'da daha aktifiz. Abone olmayı unutmayın dostlarım.
Dur. Tamam.
Canlı mezat sohbet ve görüşmek için.
Tamam. Tamam. Tamam dur. Çok güzel. Bunu atabilirsin.
Şimdi bir şey var ya.
Bunu atabilirsin.
Hı?
Bunu da. Bize her şey hızlı çıkın.
Evet. Apo yakayım da ha. Böyle öyle millet görecek yavaş yavaş. İyi gidiyor.
Ayhan abi hoş geldin Ayhan abi. Aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş abi, kusura bakma bugün kuşlarını göndermedik. Otogara gittim. Abi kusura bakma. İnşallah yarın gönderirim. Abi yolcu olmadı mı gelmiyorlar. Diyarbakırlıymış. Abi vallahi
Bir parasını atıyor bak.
şu rusasına baksana ya maşallah gerçekten. Hele şu erkeğin parçasına bak. Hadi yememiş ki bu. Abi bunlar ben Facebook boş hep YouTube'a güzel.
Kapanıyor kapanıyor.
He, çünkü kapattığı için he, hepsi yemektir boş.
Emek o kadar emek.
Adamlar kapatıyor hemen tak. Bu araba ya dev gibi erkek. Ayhan abim. Abi bu iki damızlığı alsan. Ayhan abim. Şu iki damızlık var ya, şu iki damızlık. Buna indirsene. Bu iki boz benekli gerçekten güzel kuşlar. Abime söyleyeyim. Kuşlar makaslı gerçekten güzel kuşlar. Abim benim bak erkek kobra. Bak erkek kobra. İlk de güzel kuş. Gerçekten kaliteli kuşlar. Abime söyleyeyim. Bu boz benekli olan var ya bak şunlar. Güzel kuşlar. Hem oyun kuşu hem yer kuşu. Gerçekten Ayhan abim güzel kuşlar. Yok öyle. Ne gün erken yapsak?
Hatta birkaç defa bu ya fırsatım olsa gelirim ben sana şey yaparım.
Toplarsın ha.
He.
Bir iki defa da açıldı mı tamamdır. Öbürü orada var.
Ama Ayhan abi güzel kuşlar sana söyleyeyim. Tavsiye ederim bak erkek kobra. Abi erkek kobra abi benim bak erkek kobra. Doğrusu Yasin abi ben çok gönderdim. Böyle kuşlardan çok gönderdim. Gerçekten güzel kuşlar. Abime söyleyeyim. Tabii ki tercih senin. Hazır eş. Kovanada.
Engelliye fıskatı. Engelliye fıskatı.
Ne diyeceğim? Aleyküm selam, aleyküm selam abican. Evet, valla gel.
Bu işi bağlıyor tamam.
Hı?
Bu Yakup'u paylaşmak ihtimal kullanmıyor çoğaltın.
Hı, evet. Yusuf Uçuk. Öyle mi? Hı? Tabii be. YouTube'a daha nettir ha, daha hoştur.
Bir
Şunun güzeline bak. Abi zi eku tabelacık abuna YouTube'a Mir Mezat canlı Abdullah Bağlar güzel bir şekilde aynen daha güzeldir.
Güzel bir şekilde.
Çünkü Facebook çekilmiyor.
Kapanmıyor, kapanmıyor.
Daha güzeldir. Bence daha güzeldir. Teyze bir. Şuna. Gerek ya.
Böyle halatını.
Evet, daha hoştur. Ne güzel gösteriyor. Baksana net gösteriyor. Abi yavaş yavaş, yavaş yavaş millet gelir abim benim. Bir iki üç günde Allah'ın izniyle gelirler. Bak kışın hazırlık. Hı?
Kışın hazırlık.
Murat, kışın hazırlık. Kışına çok güzel. Vallahi maşallah. Bak ne kadar yaptı bunu.
Vallahi çok güzel.
Hoşuna gitti mi? Çok güzel. Abi
Adam yok ne ya?
Ha? Var şeker.
Hı.
Ha, var
Her tıklıyor. Bana bir burası. Apo.
Burası yapıyoruz bakın.
Hı?
Bu hocayı
Ha. Bak gidecek. Ama gerek fasa gerek bu fasa bir grup koymuş ha.
Ne yapıyor?
Böyle
Ne?
mesela numarası olmayana ferdi geçersizdir.
Atacaklar numara ama. Ya tabii şey yapıyorlar ya. YouTube'da seni izleyen boş demezsin ya. Aslında şey yapıyorsun. Orhan Topçu'yu da alalım. Hepsi yani.
Abi göz ha. Orijinal oyun kuşu ha. Orijinal oyun kuşu bu. Orijinal ha.
Oğlum şey yorum yapıyor mu? Şey yorum yapar mı?
Kaçı bir liraya kaç almış? 3 bin almış. 3. Tam 3 bin almış ha. Ha Murat.
Abi.
3 bin almış.
Esas ya.
Yok yok. Abi boz benek ki.
Yeri Don.
Peki don. Peki don. 3 bin almış tabii 3.
Yaptı kardeşimiz.
Hı.
Cumartesi
Fatma ama.
Abi 2'ye kadar yazılmış, 3'e kadar.
Bir saat.
Tabii yavaş yavaş çünkü yavaş yavaş Allah'ın izniyle dolacak.
Bir abone ol.
Arkadaşlar lütfen abone olalım.
At buradayım maşallah.
Abi hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar. Abi bir abone olalım lütfen.
Kimse var mı abi?
3 kişi var. Ayhan abi var. İsmail öyle göstermiş sanki.
Hı? Direkt verdi abi. Bunlar abi aldım sağ. Abiler kanala abone olmayı unutmayalım.
Evet. Yeni gelen abiler. Kanala üye olalım, abone olalım.
Abi parası
Ya zaten öyle okuyor.
Ha benim için o bir şey olmaz.
Ha?
Evet. Aynen. Bak WhatsApp'tan diyor ya Fas. WhatsApp'tan. Bak Ayhan abi diyor ki WhatsApp'tan.
Şimdi bak sen bana mı söylüyorsun?
Ben ne demiş?
Abi Facebook kapanıyor biliyor musun? O kadar emekler boşa gidiyor. 20 tane Facebook açtık boşuna. Hepsi kapalı şu an. Erişim engelli yiyoruz.
Ha Beroz Beci.
Hı? Yoksa bir şey. Hiç ne yapalım? Sürekli paylaşım yaparsınız.
Aynen abi aynen.
Abi siz de paylaşım yapsanız destekler çıksanız iyi olur ya. Böyle paylaşım yapsın, şey yapsın. Arkadaşlar abi.
Aynen Ayhan abi aynen. Doğru söylüyor. Gerek mesela buraya hep paylaşırken. Sen anlaması.
Hı? Ya. Orada yok. Facebook'ta açık ne?
Az bu murtun bu gava blore vati.
Açık Facebook ne?
Vati ki namrika bana kanda.
Ya bir bilgisayarım ha. O da bana bilgisayarım ha.
Aynen abim ben aynen. Ne kadar beni yapsa.
Bak bu.
Kabini kursu bir. Hala hala yok.
Burada gelebilir mesela. Ya abone olsana kanala. YouTube'da kanala. Bak Facebook'ta paylaşmışım.
Beğeni kuşu gibi.
Hı?
Birisi olmasa ha sen baba burada burada benim budur.
Bak.
He. Aynen. Ne kadar beğeni baksan net yok.
Bak ne? Görüntü de hoş ha. Görüntü abi hashtag ha bak hele. Görüntü kalitesi var ya. Bak o. Bak. Böyle basıyorsun. Örnek ver. Kalite. Otomatik önerme yok. Bak o.
Arkadaş hoş geldin. Arkadaşlar lütfen abone olalım, lütfen abone olalım.
Bak. Bak o. Aşağıya gönderiyorum. Bu. Bir tam net diyor.
Böyle çağırma.
Teşekkür ederim Ayhan abim. Eyvallah abim benim. Basın zaman bunu veriyor oluyor. Konuyu koşa.
Şu
Ver.
Vallahi alamıyor. Oturum açmam lazım. Evet, oturum aç, ulan şey yap. 4 kişi hala izliyor.
Abi inşallah önümüzdeki günler daha güzel olacak. Daha kaliteli kuşlar getireceğiz Allah'ın izniyle. Çünkü baya baya elimizde kuş var. Dostlarımız sağ olsun. Mardin, Cizre, Silopi, Şırnak, Kızıltepe, Nusaybin, Batman'dan istediği kadar kuş.
Caiz aktiftir adamlar görsel olarak paylaş, paylaş, görsel olarak paylaş, paylaş, paylaş yap.
Gerçek bu.
Yap abi, işin hakkını yap, biliyorsun.
Allah kesin her gün bir video at.
Videoda evet ama abi böyle açık kalsın 20-25 dakika ama tabii başına. Az batamam ya, ben aklıma işini bilmem.
Bilo var ya bilo.
Böyle görsün.
Aynen. Bir gelsin.
Böyle göster biraz.
Çünkü gelirse anlamaz abi. Baran Demir hepsi 100 lira. Ne güzel.
Zarar etme abi.
Vallahi çok bile vermiş Baran Demir. Baran Demir üye ol. Abone ol ki sana belki bir kuş veririz. <laughs> 100 lira.
Abi sen yap abi işte.
Ha.
Ben çünkü bunu 2000 kişiye çıkarsan ödül olur.
Çek.
2000 kişi abone çıkarsın kuşçu kuşçu boştur kuşçu.
4000 kişi.
Hani 4000 kişi ki de kuşçu bir alakası insana olur. Senin bir kuşçu tayfası abone olsun aslında. Namusuna kitlemez ödül olur.
Doğru söylüyorsun.
Ağadaki abi Ağadaki abi dünya bir açılış.
Baran Demir.
Ne yapacak ya? Bu seküler gibi yok. Halı bak ya.
Çok.
Kapat mı?
Abi engellemiştir.
Kiye?
Baran Demir.
İstiyor ama sana bir şey diyeyim. Bak canlı açabiliyorsun. O piçe canlı yayın kalbine bakın ne ya yap yapsın.
Ki.
O yani kan bakın. Ne yapıyor? Sen dakika ne oldu kamış. Az bir numara takipçi ve şey yapmıyor, abone yapmıyor.
Abi kardeşim.
Hı?
Ben 10 gün bile bile yapacağım. 10 gün her gün.
Erken daha erken.
Ve
Paylaşım yap. Bak Facebook'ta paylaşım yap. Facebook'ta paylaşım WhatsApp millete gönder bu aç abone olsun.
WhatsApp'ta paylaşım yap. Instagram'da.
Canlı açıyorsun ya. Millet geliyor tık abone oluyor bir dakikada. Ama sen gönderi gönderi boştur. Ben orada mesela beyaz bu. WhatsApp'ta da ki ben paylaşım yaparım.
Abi.
Instagram'da.
Abi engelledim abi benim sana. Ayhan abi engelledim. Sana engelledim abi benim. Abi bugünlük bu kadar. İnşallah önümüzdeki günler çok alırız.
Abone olmayı.
Ama abone olmayı unutmayın.
Abone oldum ben.